Bir baba hafta sonu evinde tüm haftanın yorgunluğunu atma isteğiyle koltuğa oturmuş. Elinde gazetesiyle keyif çatıp yorgunluğunu atarken oğlu koşarak gelmiş ve parka ne zaman gideceklerini sormuş. Baba oğluna söz vermiş. Bu hafta sonu parka götürecekmiş onu. Ama hiç dışarı çıkmak istemediğinden bir bahane uydurması gerekiyormuş. Sonra gazetenin promosyon olarak dağıttığı dünya haritası gözüne ilişmiş. Dünya haritasını küçük parçalara ayırmış ve oğlunu uzatmış. Eğer bu haritayı düzeltebilirsen seni parka götüreceğim demiş. Sonra gülmüş kendi kendine. En iyi coğrafya profesörü bile gelse bu haritayı akşama kadar düzeltemez demiş. Aradan 10 dakika geçtikten sonra oğlu babasının yanına koşarak gelmiş. Babacığım, haritayı düzelttim, artık parka gidebiliriz demiş. Adam önce inanmamış ve görmek istemiş. Gördüğünde de hayretler içerisinde oğluna bunu nasıl yaptığını sormuş. Çocuk şu ibretlik cevabı vermiş. Bana verdiğin haritanın arkasında bir insan resmi vardı. İnsanı düzelttiğim zaman dünya kendiliğinden düzeldi.